on altı yaşındaki Deniz babasının yeni evlilik haberini aldığında dünyası başına yıkılmıştı. Annesini üç yıl önce kaybettikten sonra babası Mehmet Bey uzun süre kendini toparlayamamıştı. Şimdi ise Serap Hanım'la evleniyordu. "Bu kadın farklı oğlum," demişti babası. "Seni de çok seviyor." Serap Hanım gerçekten de güzeldi. Kırklı yaşlarında uzun siyah saçları, ela gözleri ve gizemli bir gülümseyişi vardı. İlk karşılaştıklarında Deniz'e çok kibar davranmış, ona küçük hediyeler getirmişti. Ancak genç adam onun gözlerinde gördüğü soğukluğu unutamıyordu. Düğünden bir hafta sonra Serap Hanım eve taşındı. Beraberinde büyük bir sandık, tuhaf kokular yayan şişeler ve anlaşılmaz dilde yazılmış eski kitaplar getirmişti. Bu eşyalarını çatı katındaki eski odaya yerleştirdi ve anahtarını sürekli yanında taşıdı. "Orada sadece eski anılarım var," diye açıkladı Deniz'in meraklı bakışlarını fark ettiğinde. "Rahatsız etmeyin lütfen." Günler geçtikçe evdeki atmosfer garip bir hal almaya başladı. Geceleri çatı katından ayak sesleri, fısıltılar ve bazen de nefes kesen bir koku geliyordu. Deniz babası Mehmet'e bu durumu anlattığında adam sadece gülüp geçiyordu. "Hayal kuruyorsun evlat, Serap Hanım çok iyi bir kadın." Ancak Deniz üvey annesinin kendisine baktığı şekilde bir şeylerin yolunda gitmediğini anlıyordu. O bakışlarda adeta avcının avını süzdüğü türden bir soğukluk vardı ve her geçen gün bu his daha da güçleniyordu. Bir gece Deniz, çatı katından gelen sesler yüzünden uyandı. Sesler bu kez daha yoğundu ve sanki birisi eski bir dilde büyü yapıyormuş gibi kelimeler mırıldanıyordu. Genç adam sessizce yatağından kalktı ve merdivenlere doğru yürüdü. Deniz merdivenleri çıkarken her basamakta dikkatli olmaya çalışıyordu. Tahta merdivenler gıcırdıyor, sanki onu uyarmaya çalışıyormuş gibi ses çıkarıyordu. Çatı katına yaklaştıkça o tuhaf koku daha yoğun hale geliyordu. Tütsü, yanmış ot ve başka tanımlanamayan kokular karışmış, mideyi bulandıran bir karışım oluşturuyordu. Kapının önüne geldiğinde durup nefesini tuttu. İçeriden gelen sesler artık daha net duyuluyordu. Serap Hanım eski bir dilde konuşuyor, sanki birisiyle sohbet ediyormuş gibi duraksayıp cevap bekliyordu. Deniz kulağını kapıya dayadı. "Evet efendim, çocuk güçlü, kanı temiz. Annesinden aldığı güç henüz uyanmadı ama yakında." Genç adamın kalbi hızla atmaya başladı. Kendisinden mi bahsediyordu? Hangi güçten söz ediyordu? Annesinden ne almıştı? Birden sesler kesildi. Deniz nefesini tutarak bekledi. İçeriden ayak sesleri geldi ve kapı koluna doğru bir hareket duydu. Panikle merdivenlere koştu ve kendi odasına saklandı. O geceden sonra Deniz üvey annesini daha dikkatli gözlemlemeye başladı. Kadının davranışlarında garip şeyler fark ediyor. Normal insanların yapmayacağı hareketler sergilediğini görüyordu. Mesela hiç ayna karşısına geçmiyordu. Yemek yaparken sürekli tuhaf otlar katıyordu. En garipsi de kedilerin ondan kaçmasıydı. Babası Mehmet günden güne değişiyordu.
Eskiden neşeli, konuşkan bir adamken şimdi sessiz ve dalgın duruyordu. Gözlerinde garip bir boşluk vardı ve sanki kendi iradesiyle hareket etmiyormuş gibiydi. "Baba, iyi misin?" diye sorduğunda adam onu şaşkın şaşkın süzüyor, sanki onu tanımıyormuş gibi bakıyordu. "Tabii ki iyiyim oğlum, neden iyi olmayayım?" Ama ses tonunda bile bir tuhaflık vardı. Sanki başka birisi babasının vücudunu kullanarak konuşuyormuş gibiydi. Bir öğleden sonra Serap Hanım dışarı çıktığında Deniz cesaretini toplayıp çatı katına çıktı. Kapı kilitliydi ama eski evlerde kapı kilitleri pek güvenilir olmazdı. Kredi kartıyla oynayarak kilidi açmayı başardı. Kapı açıldığında Deniz'i karşılayan manzara hayatında gördüğü en korkunç şeydi. Odanın ortasında kocaman bir daire çizilmişti ve dairenin içinde garip semboller vardı. Etrafta mumlar yanıyor, duvarlarda çeşitli hayvan kemikleri ve kurutulmuş otlar asılıydı. Büyük sandık açıktı ve içinden çıkan eşyalar odanın her yanına dağılmıştı. Eski kitaplar, cam şişeler içinde renkli sıvılar, metal nesneler ve en korkuncusu da küçük bir bebek iskeletiydi. Deniz'in mide bulandıran kokuyla birlikte odadaki atmosfer onu hasta ediyordu. Duvarda asılı olan büyük bir aynaya baktığında şok oldu. Aynada kendisinin değil tamamen başka birinin yansıması vardı. Yaşlı bir kadın çürük dişleri, kırış kırış yüzü ve kötülükle dolu gözleriyle ona bakıyordu. "Sen kimsin evlat?" Genç adam çığlık atarak geri sıçradı. Ses doğrudan kafasının içinden geliyormuş gibiydi. Aynaya tekrar baktığında bu sefer kendi yansımasını gördü ama artık her şey çok geçti. Odanın havasında bir değişiklik olmuştu. Sanki görünmez varlıklar etrafında dolaşıyormuş gibiydi. Hızla odadan çıkıp kapıyı kapatmaya çalıştı ama kapı kolu elinde kaldı. Panik halinde merdivenleri inerken ayağa takıldı ve yuvarlandı. Bereli kanla birlikte evinin alt katına ulaştığında Serap Hanım karşısında duruyordu. "Neredeydin güzel çocuğum?" dedi kadın, gözlerinde o tanıdık soğuk bakış parıldayarak. "Düştün galiba, çok kanlısın." Deniz'in kanayan burnuna ve dizindeki yaralara baktı. Sonra parmağını kanın üzerine sürdü ve yaladı. "Hmm, güçlü kan, annenin kanından, çok değerli." Genç adam dehşet içinde kadına bakıyordu. Bu kadın insan değildi. Ne olduğunu bilmiyordu ama kesinlikle insan değildi. "Sen, sen nesin?" diye kekeledi. Serap Hanım gülümsedi. Bu gülümseme çok korkunçtu çünkü gözleri hiç gülmüyordu. "Ben senin üvey annenin sevgili Deniz ve sen benim uzun zamandır aradığım hazinesin." O gece Deniz hiç uyuyamadı. Yatak odasının kapısını kilitlemiş, altına sandalye dayamıştı ama yine de güvende hissetmiyordu. Gece boyunca evde garip sesler duyuyor, duvarların içinden fısıltılar geliyormuş gibi hissediyordu. Sabah olduğunda babası Mehmet'i bulmaya gitti. Adam mutfakta oturmuş, boş gözlerle duvara bakıyordu. Deniz ona seslenmesine rağmen adam tepki vermiyordu. "Baba, baba beni duyuyor musun?" Mehmet yavaşça oğluna döndü. Gözlerinde hiçbir ifade yoktu. "Serap Hanım senin için kahvaltı hazırladı. Git ye." "Baba."
Bu kadınla ilgili konuşmamız lazım. O normal bir insan değil. Saçmalama Deniz. Serap Hanım harika bir kadın. Onu üzmemelisin. Deniz artık emin olmuştu. Babası büyü altındaydı. Her ne yapıyorsa Serap Hanım, babası artık kendi iradesiyle hareket etmiyordu. Okulda arkadaşı Emre'ye durumu anlatmaya çalıştı ama tabii ki ona inanmadı. Sen çok fazla korku filmi izliyorsun. Üvey anneler genelde biraz soğuk olur, bu normal. Ama Deniz normal olmadığını biliyordu. Eve dönerken kütüphaneye uğradı ve büyücülük, cin çıkarma ve kara büyü hakkında kitaplar aradı. Yaşlı kütüphaneci Ayşe teyze onun ne aradığını merak etti. Okulda proje mi var evlat? Bir nevi Ayşe teyze, büyücülük ve cinlerle ilgili bilgi topluyorum. Kadın ciddileşti ve etrafına bakındı. Sen ciddi misin yoksa sadece merak mı? Çok ciddiyim. Ayşe teyze onu kütüphanenin arka bölümüne götürdü ve gizli bir dolabı açtı. İçinden çok eski kitaplar çıkardı. Bu kitaplar tehlikeli bilgiler içeriyor evlat. Eğer gerçekten ihtiyacın varsa al ama dikkatli ol. Bazı bilgiler öğrenilmemesi gereken türden. Deniz kitapları alıp eve gitti. Odasında saatlerce okudu. Öğrendikleri onu daha da korkuttu. Serap Hanım'ın yaptığı her şey kitaplarda yazanlarla birebir uyuyordu. Kadın bir büyücüydü ve genç insanların ruhlarını çalıyordu. En korkunç kısmı da babasının büyü altında olmasıydı. Kitaba göre bu tür büyüler çok güçlüydü ve kırılması için büyücünün kendisi öldürülmeliydi ya da büyünün kaynağı yok edilmeliydi. Deniz artık evde kendini güvende hissetmiyordu. Her geçen gün Serap Hanım ona daha yakın davranıyor, sürekli dokunmaya çalışıyor ve tuhaf sorular soruyordu. Rüyalarında neler görüyorsun güzel çocuğum? Geceleri garip sesler duyuyor musun? Annen sana hiç büyü yaptığını söyledi mi? Bu son soru Deniz'i çok şaşırtmıştı. Annesi neden büyü yapsın ki? Ama kadın ısrar ediyordu. Annen sıradan bir kadın değildi Deniz. O da benim gibi özel güçlere sahipti ve bu güçleri sana miras bıraktı. Genç adam bunun doğru olamayacağını düşünüyordu. Annesi Elif Hanım sıradan bir ev hanımıydı. Ama sonra annesinin ölümünden önce söylediği garip sözleri hatırladı. Seni koruyacak güçlerim var oğlum. Zamanı geldiğinde anlayacaksın. O zamanlar bu sözleri annesinin hastalık yüzünden saçmaladığını sanmıştı. Şimdi farklı düşünmeye başlıyordu. Bir gece yatağında uzanırken annesinin sesini duyar gibi oldu. Deniz, Deniz oğlum. Ses çatı katından geliyordu. Ama bu imkansızdı. Annesi ölmüştü. Yine de merdivenlere doğru yürüdü. Çatı katının kapısı aralanmıştı ve içeriden mavi bir ışık sızıyordu. İçeri girdiğinde odanın tamamen değiştiğini gördü. Büyü çemberi yerinde duruyordu ama bu sefer ortasında annesinin ruhu vardı. Kadın ona bakıyor ve ağlıyordu. Oğlum çok tehlikedesin. Bu kadın seni öldürecek. Deniz ağlamaya başladı. Annesini çok özlemişti. Anne, ne yapacağımı bilmiyorum. Babam büyü altında. Dinle beni oğlum. Sen sadece benim oğlum değilsin. İçinde büyük güçler var. Bu güçleri uyandırman gerekiyor. Elif Hanım'ın ruhu ona yaklaştı. Sağ elindeki doğum benini hatırlıyor musun? O bir işaret. O işaretle büyük güçlere sahipsin. Deniz elindeki küçük bene baktı. Gerçekten de tuhaf bir şekli vardı, sanki eski bir sembol gibiydi. Bu güçleri nasıl kullanacağım anne? Zamanı geldiğinde kalbinle hissedeceksin. Ama dikkatli ol, Serap seni öldürmeye karar verdi. Yarın gece büyü yapacak.
Ertesi gün Deniz tüm gün planlar yaptı. Annesinin ruhu onu uyarmıştı ve artık kaçışı yoktu. Ya Serap Hanım'ı durduracaktı ya da ölecekti. Akşam yemeğinde kadın ona garip gülümsemelerle bakıyor, sürekli yemeğine tuhaf baharatlar ekliyordu. Bu akşam özel bir gece olacak sevgili Deniz. Babası Mehmet robotik hareketlerle yemeğini yiyor, hiçbir şey duymuyormuş gibi davranıyordu. Yemeğin ardından Deniz odasına çıktı ve kapıyı kilitledi. Kütüphaneden aldığı kitapları tekrar okudu. Koruma büyüleri ve kötü ruhları kovma yöntemleri hakkında bilgi edinmeye çalıştı. Gece yarısı sesler başladı. Bu sefer çok daha yoğundu ve sanki evdeki tüm ruhlar harekete geçmişti. Deniz pencereden bakmaya kalktığında bahçede garip ışıklar gördü. Serap Hanım dışarıda büyük bir çember çizmiş, içine tuhaf semboller yerleştirmişti. Kadın eski dilde büyü okuyordu ve her kelimeyle birlikte ışıklar daha parlak hale geliyordu. Birden Deniz'in kapısı çalındı. Deniz, aç kapıyı. Gelme zamanın geldi. Ses babasına aitti ama tonlaması çok tuhaftı. Hayır, siz gerçek babam değilsiniz. Aç şu kapıyı yoksa kırarım. Kapıya yumruklar inmeye başladı. Deniz pencereyi açıp bahçeye bakmaya karar verdi. Belki oradan kaçabilirdi ama aşağıya baktığında Serap Hanım'ın ona gülümsediğini gördü. Kaçamazsın güzel çocuğum. Bu gece senin son gecen. O anda Deniz'in elindeki doğum beni yanmaya başladı. Acı verici bir sıcaklık hissetti ama aynı zamanda içinde güçlü bir enerji dolaştığını fark etti. Kapı kırıldı ve babası içeri girdi. Ama gözlerinde artık hiçbir insani özellik kalmamıştı. Gözleri kıpkırmızıydı ve ağzından köpükler akıyordu. Gel oğlum, annene kavuşma zamanı. Deniz geri çekildi ama kaçacak yeri yoktu. O anda elindeki benin parlaması daha da arttı ve odayı aydınlattı. Babası acı bir çığlık atarak geri çekildi. Ne oluyor bu? Deniz'in elindeki ışık giderek güçleniyordu. Artık sadece ben değil, tüm vücudu mavi bir aurayla çevrilmişti. Babası dehşetle ona bakıyor, yaklaşmaya çalışıyor ama ışık onu itiyordu. Bu imkansız diye çığlık attı Serap Hanım'ın sesi babasının ağzından çıkarak. Sen henüz güçlerini kullanamayacak yaştasın. Deniz artık neler olduğunu anlıyordu. İçindeki güçler uyanıyordu ve bu güçler Serap Hanım'ın büyülerine karşı koyuyordu. Baba, baba beni duyuyor musun? Savaş bu büyüye karşı. Bir an için Mehmet'in gözlerinde insan ifadesi belirdi. Deniz, oğlum, kaç buradan, bu kadın, cin. Ama sonra yine o korkunç ifade geri geldi. Serap Hanım'ın kontrolü daha güçlüydü. Deniz pencereye koştu ve bahçeye baktı. Kadın artık büyü çemberinin ortasında duruyordu ve kollarını gökyüzüne kaldırmıştı. Etrafında onlarca gölge belirmişti. Cinler onun çağrısına uymuş, yardımına gelmişlerdi. Genç adam artık kaçması gerektiğini anlıyordu. Elindeki güç henüz bu kadar büyük bir kötülüğe karşı koyacak kadar güçlü değildi. Pencereden atladı ve bahçeye düştü. Ayağı burkulmuştu ama koşmaya devam etti. Arkasından Serap Hanım'ın çığlığı geliyordu. Kaçamazsın. Seni her yerde bulurum. Sokağa çıktığında mahalledeki köpekler çılgınca havlamaya başladı.
Kediler çatılara sığınmış, kuşlar gece vakti olmasına rağmen çığlık atıyorlardı. Bütün hayvanlar kötülüğü hissediyordu. Emre'nin evine koştu ve kapıyı çaldı. Arkadaşının annesi kapıyı açtığında Deniz'in halini görünce şaşırdı. Deniz, ne oldu sana, çok kötü görünüyorsun. Fatma teyze, lütfen beni içeri alın, çok tehlikedeyim. Kadın onu içeri aldı ve yaralarını pansuman yaptı. Emre de uyandı ve durumu öğrenmek istedi. Ne oldu lan, gece gece neden geldin buraya? Deniz her şeyi anlattı. Bu sefer arkadaşı ona inanmak zorunda kaldı çünkü genç adamın hali ortadaydı. Peki şimdi ne yapacağız diye sordu Emre. Bilmiyorum. Ama o kadını durdurmam gerekiyor. Yoksa babamı öldürecek. Sabah olduğunda Deniz kütüphaneyi aradı ve Ayşe teyzeyle konuştu. Yaşlı kadın durumun ciddiyetini anladı ve ona yardım etmeye karar verdi. Evlat, senin anlattıkların çok tehlikeli. Bu kadın güçlü bir cin çağırıcısı. Ne yapabilirim Ayşe teyze? Senin içindeki güçler henüz tam uyanmadı. Ama bir yolu var. Annenin mezarına gitmemiz gerekiyor. Üçü birlikte mezarlığa gittiler. Elif Hanım'ın mezarı çiçeklerle dolu, çok güzel bakılmıştı. Ayşe teyze mezarın başında eski dilde dualar okudu. Birden mezardan mavi bir ışık yükseldi ve Deniz'in annesinin ruhu belirdi. Oğlum, geldiğin için çok mutluyum. Anne, babamı kurtarmam gerekiyor. Biliyorum evlat. İşte bu yüzden sana son hediyemi vereceğim. Elif Hanım'ın ruhu Deniz'e dokundu ve genç adam içinde büyük bir güç hissetti. Artık tam anlamıyla güçleri uyanmıştı. Bu güçlerle Serap'ı yenebilirsin. Ama dikkatli ol, o çok tehlikeli. Eve döndüklerinde korkunç bir manzara gördüler. Ev tamamen karanlıktı ve çevresinde onlarca cin dolaşıyordu. Bahçedeki büyü çemberi büyümüş, neredeyse tüm sokağı kaplamıştı. Serap Hanım çemberin ortasında duruyordu ve kollarında Mehmet'i tutuyordu. Adam baygındı ve çok solgun görünüyordu. Geldin demek güzel çocuğum, dedi kadın. Tam zamanında, babanın ruhu tükenmek üzere. Deniz'in elindeki güç tekrar parlamaya başladı. Bu sefer çok daha güçlüydü. Bırak babamı. Hayır, sen bana teslim ol yoksa onu şimdi öldürürüm. Genç adam çembere doğru yürüdü. Her adımda gücü artıyor, etrafındaki cinler onun enerjisinden rahatsız olarak geri çekiliyorlardı. Sen gerçekte kimsin diye sordu Serap Hanım'a. Kadın gülmeye başladı. Sesi korkunçtu. Ben bin yaşında bir cinim. Yüzyıllardır genç ruhları avlıyorum. Artık son bulacak bu. Deniz ellerini kaldırdı ve tüm gücüyle Serap Hanım'a saldırdı. Deniz'in ellerinden çıkan mavi ışık Serap Hanım'ın etrafındaki kara enerjiyle çarpıştı. İki güç arasında korkunç bir savaş başladı. Çevredeki binalar sallanıyor, camlar kırılıyor, sokaktaki arabalar yerlerinden oynuyordu. Serap Hanım gerçek halini gösterdi. Artık güzel bir kadın değil, korkunç bir cin halindeydi. Uzun pençeleri, kırmızı gözleri ve ağzından alevler çıkıyordu. Ama Deniz artık annesinin gücüyle birleşmişti.
İçindeki enerji o kadar güçlüydü ki çevredeki tüm cinler kaçmaya başladı. "Sen sadece genç ruhları avlayan bir parazitsin" diye bağırdı. "Bu son avın." Büyük bir patlama oldu ve Serap Hanım çığlık atarak erimeye başladı. Bin yıllık varlığı sona eriyordu. "Bu mümkün değil. Ben ölümsüzüm." "Artık değilsin." Son bir ışık parlaması oldu ve Serap Hanım tamamen yok oldu. Büyü çemberi dağıldı, cinler ortadan kayboldu ve ev normal haline döndü. Mehmet yere düştü ama nefes alıyordu. Deniz koşarak babasının yanına gitti. "Baba, baba iyi misin?" Adam gözlerini açtı. Bu sefer gözlerinde gerçek bir ifade vardı. "Deniz, oğlum, ne oldu, neredeyim?" "Geçti baba, her şey geçti." Mehmet ayağa kalkmaya çalıştı ama çok zayıftı. "O kadın, Serap, çok korkunç şeyler yaptı. Artık o yok baba, bir daha gelmeyecek." Ayşe teyze ve Emre de yanlarına geldi. Yaşlı kadın Deniz'e gururla baktı. "Çok cesur davrandın evlat. Annen senin için çok gururlu olurdu." O gece ev tamamen temizlendi. Çatı katındaki tüm büyü malzemeleri yakıldı, kitaplar imha edildi. Serap Hanım'ın getirdiği kötülükten tek iz kalmadı. Günler sonra hayat normale döndü. Mehmet eski sağlığına kavuştu ve oğluyla daha güçlü bir bağ kurdu. Deniz artık kendi güçlerinin farkındaydı ama bunları sadece iyilik için kullanacağını biliyordu. Bir gece yatmadan önce annesinin mezarını ziyaret etti. "Anne, teşekkür ederim. Bana verdiğin güçle babamı kurtardım." Rüzgar hafifçe esti ve Deniz annesinin sesini duyar gibi oldu. "Sen güçlü bir çocuksun oğlum. Bu güçleri hep iyilik için kullan." Genç adam gülümsedi. Artık kendinin kim olduğunu biliyordu ve bu bilgiyle daha güçlü hissediyordu. Kötülüğün her zaman yenildiği bir dünyanın mümkün olduğuna inanıyordu. Serap Hanım'ın yok olmasından bir hafta sonra Deniz garip rüyalar görmeye başladı. Rüyalarında büyük bir kütüphane vardı ve raflar dolusu eski kitaplar onu çağırıyordu. Her sabah uyandığında elindeki doğum beninin hafifçe sızladığını hissediyordu. Bir gün okuldan dönerken evlerinin önünde yaşlı bir adam durduğunu gördü. Adam uzun beyaz sakallı, gözleri çok derin ve bilge görünüyordu. Eline dayandığı bastonun üzerinde tuhaf semboller vardı. "Sen Deniz misin?" diye sordu yaşlı adam. "Evet, siz kimsiniz?" "Benim adım Hasan Dede, senin annenin öğretmeniydim." Deniz şok oldu. Annesinin öğretmeni mi? Annesi sıradan bir ev hanımıydı. Ne öğretmeni olabilirdi? "Anlamadım. Annem ev hanımıydı." Hasan Dede gülümsedi. "Oğlum, annen çok güçlü bir büyücüydü. Ama güçlerini sadece iyilik için kullanırdı. Sana miras bıraktığı güçler çok değerli." Yaşlı adam eve girmelerini istedi. Mehmet işteydi. Sadece ikisi vardı. "Annen ölmeden önce beni aradı. Sana öğretmem gereken şeyler olduğunu söyledi." Hasan Dede çantasından eski bir kitap çıkardı. "Bu kitap senin annenin günlüğü. İçinde öğrenmen gereken her şey yazıyor." Deniz kitabı aldığında elleri titremeye başladı. Kapakta annesinin el yazısıyla oğlum Deniz için yazıyordu. İlk sayfayı açtığında annesinin sesini duyar gibi oldu. "Sevgili oğlum, eğer bu satırları okuyorsan demek ki güçlerin uyanmış. Bu kitap sana rehber olacak." Kitapta annesinin gençliğinden başlayarak nasıl büyücü olduğu, hangi güçlere sahip olduğu ve bu güçleri nasıl kontrol ettiği anlatılıyordu. "Bizim soyumuz çok eskiye dayanır Deniz.
Bin yıllardır ailemizdeki kadınlar ve erkekler kötülükle savaşır. Hasan Dede açıkladı. Senin annen bu şehirdeki son koruyucuydu. Artık bu görev sana geçti. Hangi görev? Kötü ruhları, cinleri ve büyücüleri engellemek. Masum insanları korumak. O gece Deniz kitabı okumaya devam etti. İçinde öğrendiği şeyler inanılmazdı. Annesi sadece Serap Hanım gibi kötü varlıklarla savaşmakla kalmamış. Aynı zamanda hasta insanları iyileştirmiş, kaybolanları bulmuş, kötü büyüleri bozmuştu. Kitabın sonuna doğru özel bir bölüm vardı. Deniz'in eğitimi. Annesinin ona özel olarak yazdığı talimatlar vardı. Oğlum, güçlerini kontrol etmeyi öğrenmelisin. Önce küçük şeylerle başla. Elindeki enerjiyi hisset, onu yönlendir. Deniz talimatları takip ederek pratik yapmaya başladı. İlk başta sadece ellerinden küçük ışık çıkarabiliyordu ama günler geçtikçe gücü artıyordu. Hasan Dede her gün gelip onu eğitiyordu. Yaşlı adam çok sabırlıydı ve Deniz'e büyücülüğün inceliklerini öğretiyordu. Güç sadece yetmez oğlum. Bilgi ve tecrübe gerekir. Kötü varlıklar çok sinsi olabilir. Bir hafta sonra ilk gerçek görevleri geldi. Mahallede yaşayan Zeynep teyze Hasan dedeyi aramıştı. Kadının on yaşındaki kızı Ayşe sürekli ağlıyor, geceleri uyumuyordu. Kızım sürekli odacında birisiyle konuşuyor ama orada kimse yok diye ağlayarak anlatmıştı Zeynep teyze. Hasan dede ve Deniz o akşam Zeynep teyzenin evine gittiler. Küçük Ayşe gerçekten de çok ürkekti ve sürekli odacının köşesine bakıyordu. Orada kim var Ayşe diye sordu Deniz yumuşak bir sesle. Yaşlı kadın. Bana oyun oynamamızı söylüyor ama çok korkunç görünüyor. Deniz elindeki beni titreşim hissetti. Orada gerçekten kötü bir varlık vardı. Hasan dede onu uyardı. Dikkatli ol. Çocukları hedef alan ruhlar çok tehlikelidir. Odaya girdiklerinde hava aniden soğudu. Köşede bulanık bir silüet belirdi. Yaşlı bir kadının hayaleti orada duruyordu ve küçük Ayşe'ye bakıyordu. Sen kimsin diye sordu Deniz. Hayalet ona döndü. Yüzü çok kızgındı. Bu çocuk benimle oynayacak, çok yalnızım. Hayır, onu rahat bırakacaksın. Deniz ellerini kaldırdı ve mavi ışık yaydı. Hayalet çığlık atarak geri çekildi. Sen de annen gibi büyücüsün. Evet ve seni buradan gönderiyorum. Güçlü bir ışık parlaması oldu ve hayalet tamamen kayboldu. Küçük Ayşe hemen sakinleşti ve ilk kez o gece rahat uyudu. Deniz'in ilk başarılı görevi mahallede hızla yayıldı. Tabii ki insanların çoğu gerçeği bilmiyordu ama Hasan dedenin Ayşe'yi iyileştirdiği haberi duyulmuştu. Birkaç gün sonra başka bir çağrı geldi. Bu sefer şehrin öbür ucundan İbrahim amca adında yaşlı bir adamdan. Adamın evi sürekli garip sesler çıkarıyor. Eşyalar kendiliğinden hareket ediyordu. Karım Fatma vefat ettikten sonra başladı bu olaylar diye anlattı yaşlı adam. Sanki o hala evde yaşıyormuş gibi. Deniz ve Hasan dede eve gittiklerinde durumun daha karmaşık olduğunu anladılar.
Fatma Hanım'ın ruhu gerçekten evdeydi ama kötü niyetli değildi. Sadece kocasını bırakıp gidemiyordu. Bu durum çok farklı diye açıkladı Hasan Dede. Bazen sevdiklerini çok seven ruhlar öbür dünyaya geçemiyor. Fatma Hanım'ın ruhu onları görebiliyordu. Yaşlı kadın çok üzgün görünüyordu. İbrahim'i yalnız bırakamam. O bensiz yaşayamaz. Deniz ona yumuşakça yaklaştı. Fatma Hanım, İbrahim amcayı seviyorsunuz ama onu mutsuz ediyorsunuz. Geceleri uyuyamıyor, korkuyor. Ben onu korkutmak istemem. Sadece yanında olmak istiyorum. Ama artık farklı dünyalardasınız. Siz huzura kavuşmalısınız ki o da huzur bulsun. Uzun bir konuşmadan sonra Fatma Hanım kabul etti. Deniz özel bir büyü yaparak kadının ruhunu huzurla öbür dünyaya geçmesine yardım etti. İbrahim amca çok rahatladı ve ilk kez aylar sonra huzurlu bir uyku çekti. Bu tür vakalar zor olabiliyor, dedi Hasan Dede eve dönerken. Bazen kötülük yapmaya çalışmayan ruhlarla da karşılaşırız. Deniz her geçen gün daha tecrübeli hale geliyordu. Güçleri artıyor, farklı türde varlıklarla nasıl başa çıkacağını öğreniyordu. Ama bir gece evde otururken annesinin günlüğünde okuduğu bir uyarıyı hatırladı. Deniz, güçlerin arttıkça daha büyük tehlikeler seni bulacak. Serap gibi varlıkların daha güçlüleri var. Dikkatli ol. Sanki annesinin uyarısı kehanet gibiydi. Çünkü o gece rüyasında korkunç bir ses duydu. Serap'ın katilini buldum. Onun intikamını alacağım. Deniz uyandığında soğuk ter içindeydi. Rüyasındaki ses çok gerçekti ve tehdit edici bir tonu vardı. Hemen Hasan Dede'yi aradı. Dede, rüyamda birisi Serap'ın intikamını alacağını söyledi. Yaşlı adam sesinden endişeli olduğu anlaşılıyordu. Bu çok kötü haber oğlum. Serap güçlü bir cindi ama daha güçlüleri var. Hemen yanına geliyorum. Hasan Dede geldiğinde çok ciddi görünüyordu. Elinde eski kitaplar ve tuhaf nesneler vardı. Deniz, büyük ihtimalle Serap'ın efendisi seni aramaya başladı. Bu çok tehlikeli. Efendisi mi? Serap'ın efendisi mi varmış? Tabii ki. Güçlü cinlerin arkasında genelde daha güçlü varlıklar olur. Serap muhtemelen birinin emriyle seni avlıyordu. Hasan Dede kitapları karıştırarak bilgi aradı. İşte burada. Serap'ın adı Kara Efendi denilen bir varlığın hizmetkarları listesinde geçiyor. Kara Efendi hakkında okuduklarım Deniz'i daha da korkuttu. Bu varlık bin beş yüz yaşındaydı ve çok güçlü büyücüleri bile yenebiliyordu. Peki ne yapacağız? Önce seni korumaya alacağız. Sonra da onunla savaşmaya hazırlanacağız. O gün boyunca eve koruma büyüleri yaptılar. Tuz çemberleri çizdiler, özel muskalar yerleştirdiler ve güçlü dualar okudular. Akşam olduğunda tehlike başladı. Önce sokaktaki köpekler çılgınca havlamaya başladı. Sonra elektrikler gitti ve hava aniden soğudu. Geldi, dedi Hasan dede, hazır ol. Evin etrafında korkunç bir gölge belirdi. Kara Efendi görünür hale geldi ve o anki halini görmek bile insanı delirtebilirdi.
Üç metre boyunda, siyah pelerini, kırmızı gözleri ve ellerinde büyük bir asa vardı. Serap'ımı öldüren seni buldum küçük büyücü. Sesi evdeki camları çatlatacak kadar güçlüydü. Serap masum insanlara zarar veriyordu diye bağırdı Deniz. Onu durdurmak zorundaydım. O benim en değerli hizmetkarımdı. Şimdi sen onun yerini alacaksın. Kara Efendi asasını kaldırdı ve eve doğru korkunç bir enerji fırlattı. Hasan dedenin koruma büyüleri evi korudu ama uzun sürmeyeceği belliydi. Deniz, kaçman gerekiyor. Ben onu durdurmaya çalışacağım. Hayır, sizi yalnız bırakamam. Bu benim görevim. Sen kaç ve güçlenene kadar saklan. Deniz kaçmak istemiyordu ama Hasan dede haklıydı. Henüz Kara Efendi ile savaşacak kadar güçlü değildi. Arka kapıdan çıkıp bahçenin sonundaki ağaçlara koştu. Arkasından korkunç sesler geliyordu. Hasan dede ve Kara Efendi arasında büyük bir savaş başlamıştı. Mavi ve siyah ışıklar gökyüzünde çarpışıyor, büyük patlamalar oluyordu. Deniz ağacın arkasından izlerken Hasan dedenin güçlerinin yetmediğini gördü. Yaşlı adam yorulmuş, Kara Efendi ise daha güçlü görünüyordu. Artık pes et yaşlı büyücü, çocuğu bana ver. Asla. Hasan dede son gücüyle büyük bir saldırı yaptı ama Kara Efendi onu kolayca savuşturdu. Yaşlı adam yere düştü ve hareket edemez hale geldi. Şimdi sıra o çocukta. Deniz artık saklanamayacağını anladı. Kara Efendi'yi yenmek için daha güçlü olması gerekiyordu. O anda annesinin günlüğünde okuduğu özel büyüyü hatırladı. Sadece çok büyük tehlikeler karşısında kullan Deniz. Bu büyü seni çok güçlü yapar ama bedeli ağırdır. Artık başka seçeneği yoktu. Ellerini göğsüne koydu ve annesinin öğrettiği sözleri söyledi. Atalarımın gücü benimle olsun. Işığın karanlığı yenmesi için canımı veririm. Vücudunda inanılmaz bir enerji dolaşmaya başladı. Artık sadece eli değil, tüm vücudu parlıyordu. Güçlü bir ışık saçarak Kara Efendi'nin karşısına dikildi. Sen de Serap gibi yok olacaksın. Deniz tüm gücüyle saldırdı. Bu sefer ışığı o kadar güçlüydü ki gece gündüze döndü. Kara Efendi şaşırmış, bu kadar güçlü bir saldırı beklemiyordu. Bu imkansız, sen sadece çocuksun. Ben annemin oğluyum ve seni yeneceğim. İki güç arasında son savaş başladı. Deniz tüm atalarının gücünü hissediyordu. Sadece annesi değil, yüzyıllardır kötülükle savaşan tüm ailesi ona güç veriyordu. Büyük bir patlama oldu ve Kara Efendi çığlık atarak erimeye başladı. Bu son değil, başkaları gelecek. Gelsinler, hepsiyle savaşırım. Son bir ışık parlaması oldu ve Kara Efendi tamamen yok oldu. Deniz yere çöktü, çok yorgundu ama kazanmıştı. Hasan dede yanına geldi. Yaralıydı ama yaşıyordu. Çok cesur davrandın oğlum. Annen senin için çok gururlu olurdu. Deniz gülümsedi. Artık gerçek bir koruyucu olmuştu ve bu şehri her türlü kötülükten koruyacaktı. Annesi haklıydı, onun hikayesi yeni başlıyordu ama artık daha güçlü ve hazırdı. Ve böylece korkunç üvey anne hikayesi gerçekten sona erdi. Deniz artık şehrin yeni koruyucusuydu ve gelecekteki tüm tehlikelere hazırdı. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar, yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.